Tarih on dört Aralık bin dokuz yüz on altıyı gösteriyordu. Azameti ve adaletiyle asırlardır hükmettiği coğrafyalarda güveni ve istikrarı tesis eden Osmanlı Devleti, Cihan Harbi'nin ortasında ömrünün sonlarındaydı. Bu zor zamanların dönemecinde bir grup Darülfünun öğrencisi öncülüğünde herkesi çatısı altında toplayacak yeni bir oluşum, bir teşkilat, bir fikir ocağı olarak Milli Türk Talebe Birliği kuruldu. Muharebe yıllarında istiklal ve istikbal mücadelesine katılan teşkilat mensupları birer isimsiz kahramana dönüşerek şehadete ererken, kutlu devletimiz de tarih sahnesinden çekiliyordu. Bin yıllık ideallerin izinde yürüyecek olan M T T B, tarihi seyre yön verecek yeni bir aktör olarak faaliyetlerine başlıyordu. Özellikle genç dimalara yönelik faaliyet gösteren M T T B, Tevfik İleri'nin genel başkanlığı sırasında Türkiye genelinde ses getirerek toplum üzerindeki olumlu etkisini artırmıştır. M T T B, çeşitli eğitim programları, Çanakkale Zafer Anıtı yapma kampanyası ve Hatay'ın anavatana katılması için düzenlenen mitingleriyle de Anadolu'da adından daha da güçlü söz ettirmeye devam etmiştir. bin dokuz yüz otuz altı yılında milletin bam teline dokunan faaliyetleri bazı güruhlar tarafından engellenmiş ve şanlı ocağın kapısına kilit vurulmuştur. bin dokuz yüz kırk altı yılında yeniden faaliyetlerine devam eden M T T B, bin dokuz yüz altmış beş yılından sonra en parlak dönemlerini yaşamaya başlamıştır. bin dokuz yüz altmış beş sonrası Milli Türk Talebe Birliği, milli ve manevi değerlerin izinde gençlere yönelik kültür, sanat, spor, eğitim gibi birçok alanda faaliyetlerini yoğunlaştırmış, ülkenin çalkantılı yıllarında yeni neslin yetişmesine katkı sağlamıştır. kırk sekizinci dönem M T T B Genel Başkanı İsmail Kahraman, adını M T T B tarihine altın harflerle yazdırarak birçok gencin yetişmesi için ömrünü vakfetmiştir. M T T B, zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın diyerek mitingler düzenlemiş, Kudüs ve mazlum coğrafyalara destek programları yapmış, örnek bir Müslüman Türk gençliği yetiştirmek adına Anadolu'daki teşkilatlarıyla gece gündüz demeden çalışmıştır. Milli Türk Talebe Birliği, yeni nesli yetiştirmek, Anadolu'yu yeniden şahlandırmak ve dirilişin tohumlarını ekmek adına yaptığı bu etkinlikleri başta Üstad Necip Fazıl Kısakürek olmak üzere fikir büyüklerinin öncülüğünde gerçekleştirmiştir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesiyle dininin, dilinin, beyninin, ilminin, ırzının, evinin, kininin, öcünün davacısı bir gençliğin faaliyetleri bu kez de junta yönetimi tarafından engellenerek çökmez çatı M T T B uzun bir süre kapalı kalmaya mahkum edilmiştir. Kuruluşunun doksanıncı yıl dönümünde M T T B'yi yeniden açma çalışmalarının ardından iki bin sekiz yılında Taha Enes Şener'in kurucu genel başkanlığıyla M T T B tarih sahnesine tekrardan çıkmıştır. Taha Enes Şener ve İsmail Emrah Karayel Genel Başkanlıkları döneminde M T T B Anadolu'ya yeniden yayılarak kültür, sanat, spor, eğitim, siyaset, fikir, iman ve aksiyon alanlarında Anadolu gençliğini yetiştirmeye devam etmiştir. Türkiye geneli kitap okuma faaliyetleri ve yarışmaları düzenlemiş, Anayasa Yılı, Necip Fazıl Kısakürek Yılı, Kudüs Yılı gibi yıllar ilan ederek çalışmalar bu alanlarda yoğunlaştırılmıştır. Sadece yurt içinde değil, yurt dışında da faaliyet gösteren M T T B, Afrika'nın Cibuti, Çad, Somali, Tanzanya, Nijer gibi birçok ülkesinde su kuyusu ve kurban organizasyonları gerçekleştirmiş, Bulgaristan, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya gibi ülkelerde yurt dışı şubelerini açmıştır. Şu anda yurt içi ve yurt dışı şubeleriyle etkin bir şekilde çalışmaya ve gençliği yetiştirmeye kendini adayan Milli Türk Talebe Birliği, mazimiz istikbale aynadır şuuruyla hareket etmekte, ne zemin ne de bir teras katıyız. Biz vatan köşkünde çökmez çatıyız diyerek faaliyetlerini sürdürmektedir. Başta saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere M T T B çatısı altında bulunmuş pek çok dava erimiz şu anda devletin ve çeşitli kurumların üst düzey yönetim kademelerinde bulunarak her alanda hizmet ederek Türkiye yüzyılının inşasında aktif rol almaktadır. Yıllardır hayalini kurduğumuz Kızıl Elmamız Ayasofya'nın özgürlüğü, eskimez M T T B'li Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirilerek şimdi sıra yeni Kızıl Elmalara gelmiştir. M T T B gençliği olarak Ayasofya özgür, sıra Kudüs'te, sıra özgürlüğe susamış nice coğrafyalarda diye haykırmaktayız.
Cümle alem duysun haykırışlarımızı, Asım'ın nesliyiz diyorduk ya, işte çiğnetmedik namusumuzu, çiğnetmeyeceğiz. Davamız hak, önderimiz Resulullah, ruhumuz İslam, ismimiz Milli Türk Talebe Birliği.
Gençler, bugün mü yarın mı bilemem. Fakat Ayasofya açılacak. Türk'ün bu vatanda kalıp kalmayacağından şüphesi olanlar Ayasofya'nın da açılıp açılmayacağından şüphe edebilir. Ayasofya açılacak.
Ayasofya Camii, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde işaret ettiği İstanbul'un fethindeki kılıç hakkıdır. Fatih'in fethinden sonra Ayasofya Camii asırlarca İslam aleminin en önemli mabetlerinden biri olarak varlığını sürdürmüştür. Ancak yirminci yüzyıla gelindiğinde ecdadımızın kaybedilmiş sayısız mirası gibi Ayasofya Camii'nin de asıl hüviyeti kaybettirilmiş ve bin dokuz yüz otuz dört yılında alınan bir kararla Ulu Mabet müzeye çevrilmiştir. Ecdadımızın kubbesi altında asırlarca ibadet ettiği mukaddes mescide onlarca yıl boyunca ayakkabıyla girilmesi Müslümanların kalbinde adeta kanayan bir yara olmuştur. Milli Türk Talebe Birliği, ümmeti ve toplumu ilgilendiren her meselede nasıl inisiyatif almış ve harekete geçmişse, Ayasofya davasına da hassasiyetle yaklaşmış ve Ayasofya Camii'nin müze olarak varlığını sürdürmesine hem her fırsatta tepki göstermiş hem de aslına döndürülmesi için birçok çalışma yürütmüştür. Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, gençler, bugün mü yarın mı bilmem ama Ayasofya açılacak. İnancıyla hareket eden M T T B, Ayasofya'nın müze olmasına tepki olarak yıllarca mitingler ve yürüyüşler düzenlemiştir.
Bir dönemin en çok ses getiren olaylarından biri M T T B Genel Başkanı ve yöneticilerinden oluşan bir grubun Ayasofya Camii'nde namaz kılmasıydı. M T T B kadrolarına göre Ayasofya müze olarak değil, cami olarak kullanılmalıydı. Bu minvalde M T T B'nin yıllar içerisinde gösterdiği duruş her zaman öncü kuruluş niteliğinde olmuştur. Geçtiğimiz yıllardaysa Ayasofya'nın ibadete açılması için M T T B tarafından düzenlenen ülke genelindeki imza kampanyasında sadece altı ayda bir buçuk milyondan fazla imza toplanmış, gençliğin ve toplumun da bu noktada en gür sesi olunmuştur. Ayasofya davası hakkında çeşitli panel ve konferanslar düzenleyen M T T B, milletin bu konuya olan hassasiyetini ve inancını her zaman diri tutmuştur. Yürütülen bu çalışmalar en nihayetinde netice bulmuş, eskimez M T T B'li Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın aldığı kararla Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi asıl kimliğine kavuşmuş ve ibadete açılmıştır.
Çıkardığımız bir Cumhurbaşkanlığı düzenlemesiyle Ayasofya'nın yeniden cami olarak hizmete açılmasını sağladık.
Zincirler kırılsın, Ayasofya açılsın inancıyla İslam aleminin, sivil toplum kuruluşlarının ve hassasiyet sahibi devlet büyüklerimizin sürdürdüğü haklı davamızda bu kutlu zafere ulaşmış olmak, elhamdülillah Müslümanım diyen her ferdin mutluluğudur. Milli Türk Talebe Birliği birçok meselede olduğu gibi Ayasofya davasının da öncülerinden biri olarak bu davaya her zaman sahip çıkmaya da devam edecektir.
Ayasofya'nın dirilişi, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğe kavuşmasının habercisidir.